Geçtiğimiz yıllarda yapımcı kimliğiyle ön plana çıkan Francis Ford Coppola yeni filmi Twixt'le beyaz perdede. iki bin dokuz yılında çekimlerini tamamladığı bir önceki yapımı Tetro ile sessiz sedasız sinemalarda gösterilen yönetmen bu filmde tanıtım ve reklam ağına ağırlık veriyor. Gotikle korku filmi arasında gidip gelen son filmi Coppola için bir milad olarak adlandırılıyor.
When actors seem to be difficult, whatever the reason, they can't, they don't do their lines, they don't know their lines, or they hate the script and they tell you in front of everyone, or they're just nasty, or they're late all the time, or they're whatever the problem, it all comes from one reason: they're frightened.
Aktörlerin zorlandığı görülüyorsa ya da ezberlerini yapmakta zorlandıkları, hatta senaryodan nefret ettikleri hissediliyorsa, bunu kameranın önünde belli etmekten çekinmezler ya da herkesin içinde söyleyiverirler. Evet, problem ne olursa olsun aslında korktukları, senaryodan belki ürktükleri içindir. Coppola, Twixt'le otör sinemaya da göz kırpıyor. Onun yetmiş iki yaşında bile bir yirmilik gibi sıfırdan başlayabildiğini gördük.
Quand il explique les choses, quand il parle de...
O sahneleri tanımladığında, konuştuğunda o kadar mükemmeliyetçi ve tutarlı ki bu inanılmaz.
Enfin, il est hyper humble, hyper modeste, c'est assez incroyable. Il arrive encore à nous surprendre et à nous bluffer avec son cinéma, notamment son dernier film.
O hala bizi sinemasıyla şaşırtabilen, büyüleyebilen bir isim, özellikle de son filmiyle.
Really mad and action!
Film bir yazarın yazdığı kitabın tanıtım turu için geldiği bir kasabada kendisini genç bir kızın ölümüyle sonuçlanan gizemli bir cinayetin ortasında bulmasını anlatıyor.
To me, making a film is like if I were to cook you some dinner.
Bir film yapmak yemek hazırlamaya benzer. Yemeği hazırlarken yiyecek kişinin memnun olmasını istersiniz.
I would like you to enjoy it. I would be sad if you said, oh, I hate this, you know.
Yiyen kişi nefret ettiğini söylese üzülmez miyim?
But at the same time, I might say, I want to cook you dinner and I hope you enjoy it, but I want you to try something you never tried before.
Ama aynı zamanda şu ana kadar hiç denenmemiş bir yemeği yapmak istediğimi söyleyebilirim.
You
Francis Ford Coppola'nın son filmi Twixt'in bütçesi ise yedi milyon dolar.
shoot the children in the past that were, were like a film student that, that had no money and no great collaborators, so that after I'm finished, I can look once again on a bigger film and maybe make it with new, new eyes.
Biz tıpkı parasız, ortak yapımsız film çeken öğrenciler gibiydik ve film bitince yepyeni gözlerle büyük bir yapımı tekrar izleyeceğiz. Twixt, Fransız izleyiciyle on bir Nisan iki bin on ikide buluştu.